Evet, bugün en eski videom iki tane sessiz video vardı. Ama bu sessiz video diye ama bunu en eski video olarak sayıyoruz. Bir gün eski videolarımı maalesef izleyerek utanmama challenge yapacağız. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bu videoda facecam yok. Fakat ileride belki facecam gelir. İleride ne zaman gelir? Şimdi bak bunu soracaksınız ve ben düşüneyim. Bilmiyorum ki. Okul bitince gelir herhalde. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bakın bunu her defasında söylüyorum. 3 like görmüş de 3 like ne? 3 like ne? Tıklıyorum. Zaman modunu alalım. Değil tabii ki. Tam ekrana alıyorum. Başlamak istemiyorum. Çok kötü bir utangaç oluyorum. Başladı.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle
Başlama ya. Of. Bir daha. 1, 2, 3 bakalım kaç saniye dayanabileceğim. 3 saniye dayanabildim. Hedef 30 saniye dayanmak.
FIFA 15 Ultimate Team oynayacağız.
Ah.
Hafta baştan ben başlamıştım, yani birinci dakikadayız.
Ay çok kötü.
Arkadaşlar şunu söyleyeceğim, yani video kalitesini daha yükselteyim mi, kötü mü? Azaltayım mı biraz daha? Aslında biraz kasıyor tabii ki de, yani videosu 360 falan yapabilirim, yani kasmasını illa istemiyorsunuz ama bu sefer video kalitesi çok kötü.
Ay.
Lan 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 lan. Ha, tamam. Mobizen'den çekiyorum arkadaşlar. Zaten
Ay dayanamıyorum. Başardık mı challenge'ı? Başardık mı? Gözlerden yaşlar geliyor. Bu <laughs> nasıl video lan? Bu nasıl video? Abi çok utanıyorum. Bu arada en az bu video 100 like gelsin. Abi çok kötü. Abi çok kötü utanıyorum. <laughs> Aktif. Dur arkadaşlar bir dakika. Başlatacağım, merak etmeyin. Şimdi başlatacağım. Sabredemeyenler için hemen başlayacağım. Çok kötü oldum. Hani bir an kalp krizine falan gidebilirim. Bu arada bu videoyu çektikten sonra ölebilirim. Yani videoyu koyunca da izlemiş olacağım çünkü. <laughs> Neyse. 1 3.
görüyorsunuzdur. Yani umuyorum göreceğinizi şu an.
Şu anda çok utangaçlık yok.
Mobizen öneririm arkadaşlar. Mobizen hiç fazla kastırmıyor. Yani bir kere arkadaşlar SCR Pro asla indirmeyin arkadaşlar. Ben hani o zaman root'um vardı. Şimdi root'um gitti. Yani tabletin Android sürümünü yükselttim. O yüzden gitti. Root. Ondan sonra işte şu maçı devam edelim. Neyse konsantremizi ona verelim. İşte ondan sonra
SCR Pro'yu kullanmayın demişim yalan. <laughs> Bu arada orada videoyu hiç düzgün ayarlamamışım. Bu arada oralar çok kötüydü. Ben iyi demişim. Hani bu yüzden kasıyordur belki de, bilmiyorum. Şu an 5 Ultimate'im çok güzeldi ya. Ben de FIFA 14 oynuyorum şu an. Neyse o tamam boşver.
arkadaşlar root gitti. Ondan sonra
Çünkü hani şu FIFA 15'te şey yok. Böyle bütün maçları falan yapma yok yani, öyle bir şey. Ben de zaten FIFA 14 oynuyorum şu anda. Başlayalım. Bu arada videolar isterseniz çekelim. PES 2017 çekerim. PES 2018 çıkınca çekerim. Neyse. Başla.
işte root gitmişti. Yani işte o zamanlar yani ben rootsuz root yapmaya çalışıyordum. Ondan sonra ben root yapamadım ya da root sakıncalı oluyor. Ondan sonra işte ben yani rootsuz programlar çok güzel olmasa da Mobizen'de baktım. Gerçekten çok güzelmiş. Her şey bir de 10 dakikada falan çekmiyor. Bir de hani 10 dakika çekmeyen SCR Pro var ya. Olmayan işte o 10 dakika çekemiyordu. Ben de o yüzden Mobizen'den çekiyorum. Mobizen'i yani tavsiye ederim. Güzel yani bayağı. Yani kastırmaz yani ama tabletin yani çok iyi olması lazım. Ben de o kadar iyi değil zaten Note 10.1 Pro olması lazım.
O kadar iyi de değil demişim fakat 2015 tarihinde en iyi tablet olması lazım. Bakayım. Yani orada hani ego kasmamak için demişim. Hatta hemen bakabiliriz yani. Nokta 1 hala çok iyi. Tablet yani Note 10.1 hala iyi bir tablet gerçekten. Hala çok iyi bir tablet. Kaç lira bakayım. Galiba satışı tükendi. Çok fazla alındı çünkü. Söyleyeyim yani. Harbiden iyi bir tablet. Alabilirsiniz fakat fiyatı tablete göre bir pahalı bir tablet aslında. Neyse başlayalım. Yani.
İlk önce Note 10.1 Pro'ydu. Ondan sonra Pro oldu. Yani Android'ini yükseltince birden yani Note 3 falan G falan yani tablet değişti birden bir şeyler oldu tablet. Bayağı da Note 10.1 Pro yani iyi tablet yani öyle çok kasmıyor şu an herhalde falan. Hiç önemsemiyorum o kasmayı. Sizin için yani video atacağım. Günde bir tane Ultimate Team videosu atarım. Ne oluyor ya? Arası bitmiş. Videomuz mesela 2 dakika olmuş. Biraz seviyorum ben video çekmeyi. O bizden de çok güzelmiş. Baktım ekran kalitesine falan.
Abi bu ne ya?
Filan. Ben size atabilirim yani. Tabletteki CSGO da var arkadaşlar. Yani ama o CSGO değil. CS Portable aslında. CSGO <laughs> diyordum ya. İşte o yüzden.
Bunlar niye bu kadar kötü ki, haftanın maçları atıyorum ya altı üstü. Burada çok kötü bir
Abi çok harbiden rezillik ya. Bir de başının sadece FIFA 15 olması ayrı bir rezillik.
farkındayım. Semi pro oynuyorum arkadaşlar, yani kolay oynamadım. Yani çünkü zaten pro da değilim de. O yüzden değil yani, çok kolay. Bu da kolay. Ya. Dırırı, dırırı, dırırı.
Bu videodan sonra FIFA 14 oynayacağım.
Hop güzel. Arkadaşlar benim yani bilgisayardan çektiğim şeyler de var GTA San Andreas ama sessiz
Abi çok kötü ya. Video harbiden rezalet.
yani ayarlarını daha yapamamıştım Bandicam'ın. Onu 10 dakikadan fazla çekemiyorum herhalde ya. Heh. Hı. Hı hı hı. Hı. Lan. Ona neyse Rooney'e şöyle pas verelim diyorum. Fazla kasmıyor herhalde ama.
Nerede gol atmışım?
Yani normalde al işte.
Ha o onlar atmış.
<laughs> Zaten kısa videoları ben severim aslında.
Ben de zaman atmışım.
Başlık olsun. 5 dakika bence şöyle yağdıralım diyorum. Rooney de iyi değil içinde. Al al işte, al işte, al işte. Al işte. Gol. Hayır bitme. Wayne Rooney. Bak bak. Oo.
O penaltılar diye göstermişim.
Ay garip ses çıkardımın farkındayım şu an. Hadi. Oo. Güzel. Gerçek ya FIFA. Şu an çıktı arkadaşlar ama şu an atınca yani biraz kasıyor ama o da önemli değil ama bir de video çekince biraz daha kasar. O yüzden bana bayağı kötü gelir. O yüzden şu 15. Şu 15 iyi ya, kasmıyor aslında. Videonun altında da kaliteyi iyi arkadaşlar yazın. PX'e kaç? 480 herhalde. Evet, 480 PC. Video kalitem iyi. Yani
Yalnız güzel penaltılar kullanıyor.
başta 360 yaptım arkadaşlar. Ondan sonra yani bu deneme için tabii arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar yani çok kötüyüm.
Çok güzel oynamışım yalnız. Bakın FIFA 15'te kadrom bu. Ya. O kadrom harbiden güzelmiş.
Adam Royce ne oldu? Hakim Yasin'i iz yapmak için bir şey yapmış. Güzel. O çok Beşiktaşlı var. Arkadaşlar Beşiktaşlıyım diye bir şey yapmayın arkadaşlar. Yani takım bıraktırmayın bana.
Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kendinize... Ne diyorum oğlum, dur. Dur dur, kusura bakmayın biraz. Eski videolara bir şey yaptım. Bu arada iğrenç video çekiyormuşum. Abi rezalet ya. Kalite tamam okey güzel de 480 falan normal de. Abi. Utanıyorum ya. Utanıyorum. Of, utanıyorum harbiden. Evet en eskiye gelelim bir daha. Of. Hangi videoda bakalım video patlamış. Onlara da bakalım.
Bir sonraki videoya bakalım. Tecrübe almışım.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Facebook beğeni ya da profil ya da durum ya da fotoğraf beğeni göstereceğim arkadaşlar.
700'ümün kaydı nasıl? Güzel.
Android'den şu an çekiyorum. Android derken tabletten çekiyorum arkadaşlar. Şu an yapımım arkadaşlar yani.
Bu arada o zaman kanalın üstünde şey Prograf Pro'ydu.
Bir dakika arkadaşlar, Burak Oyuncu falan ünlere o kadar yani hayran kalmış gibi bir şeyim yok arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Neydi ya? Ha, I 50 son I ilkini atabilsem atarım
Ha işte ailesi o zaman işte bayağı bir Facebook <laughs> beğeni hilesi kullanıyordum. Hatta şu profilimin hemen şuraya gireceğim. Mesajlara falan bakmayacağım. Sıkıntı olmasın. Sonra bu değil. Bu da değil lan, bu ne? Bunlar ne arkadaşlar? Bunlar ne lan? Bir tane vardı 330 beğenmesi mi ne vardı mübarek. Harbiden çok fazla beğenisi vardı. 330 beğenme. 330 beğenmesi vardı. Bu arada şu ikinci profili fotoğrafı ne lan? Ben miyim acaba? Tabii ki ben değilim.
arkadaşlar. Video zaten kısa olacak. Videolarda arkadaşlar giriyorsunuz arkadaşlar yorum attırma.
Abi çıkar mısın? Abi çıkar mısın? Abi böyle bir şey olabilir mi? Bu arada 1000 abone olduk mu? Olursak sevineceğim. Yeah. Yes. Yes. Çoğalıyor şu anda abone. Şimdi bak patlama videosuna bakalım arkadaşlar. Şu güzel patlamış gibi. Şöyle durduralım. HD değil mi? Güzel. Bakayım.
When I throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley.
Ne yaptı bakkali. Şunu güzel izlemesi. Şu video güzel işte. Fakat şöyle bir şey var. Name var abi. İkincisinden izleyin, name var. Name ne? Name ne? Böyle bak yenileyeceğim abi diyor. Böyle böyle yenileyeceğim, name ne diyeceğim. Bakalım hangi videoda bakalım patlıyormuş. Hana şey video, evet. Bu videom en fazla izlenen video kanalımızın en fazla izlenen videosu.
Oynuyoruz arkadaşlar sizler Critical Ops.
600 izlenme yeterli bir arkadaşlar izlenme yani gerçekten. Yani gerçekten iyi bir izlenme ya.
Yani şu anda izlenen video yok muymuş patladı? Sonda mı olmuştu? Ha şu birazcık 47 47. Diğeri gelişmişiz yani 49. 71 44 efsane sandık. Bazı çok mu? Masa üstünde ne var? Zaten bayağı izlendi. Şu 74 izlenmişti. Şu 250 bin, 210 bin izlenmişti. Şu bayağı izlenmişti. Ya bunu yine düşmüştü. Şunlar hepsi bayağı izlenmişti. Şu çok izlenmişti. Bunlar düşmüş halleri. Bu 250 izlenmişti. İşte insanın izlendi. Bu 80 falandır muhtemelen. Bu bayağı vardır. Şunlar çok fazladır. Şu muhtemelen bir 500 vardır. Yani silinmeden önce. Şurada 500 vardı. Şu 400 rahat vardır. Silinmeden önce izlenmeler. Görüşürüz. Biz istiyorsanız şu videoya bakıp bir de en son çektiğim video hemen en yeniye gelirsek zaten görürüz. Nasıl bir video? Çok kaliteli. Yani gerçekten kalite var. Bayağı bir kalite var. Yani 1080p alınca zaten yani bakınsanız şu videonun kalitesine.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Şu videonun kalitesi çok fazla iyi. Ve video bayağı bir izlenmiş, like almış. Özellikle iyi bir yorum aldı. Bu video gerçekten çok güzel bir şekilde tuttu. Fakat 38 izlenmeye düştü.
CSGO oynuyoruz ve yanımda Batuhan var. Batuhan hoş geldin kardeşim.
Sesi neden
1080p video izlemek hatta şimdi ben izliyorum ama siz izlemeyebilirsiniz çünkü 1080p 60 FPS yüklemek, pardon video yüklemek demişim. Video pek de kolay değil fakat izlemek daha zor.
az geliyor kardeş? Oha. Kaç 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 kaç. Bunlardan böyle kaçacaksın.
Bakayım da.
Ya oğlum nasıl sıkıyor? Sıkamadım ya. Ya niye sıkmıyor bu? Ha?
Kadir, benim Deagle'ın eğimi çok değişik oluyor.
Noob'sun.
Hayır.
Görüşürüz. Gördüğünüz son videom bayağı bir kaliteymiş. Gerçekten iyi kalite varmış. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz mü desem bilmiyorum ne diyeyim. Görüşürüz arkadaşlar. 1001 mi olduk lan? Oğlum abone kuduruyor lan. Kuduruyor demişim. Ağlıyor bana. Görüşürüz. Kendinize hoşça kalın. 995 miydim? Neydim ben? Neyse görüşürüz. Kendinize hoşça kalın. Bay bay.